Metnin aslı Muhammed bin Hasan Eşşeybani'de kendisi İmam Ebu Hanife'nin talebesi ve İmam Ebu Hanife'nin kaybolan kitabından naklediyor orijinal kitap. Ayasofya eski imamı Profesör Doktor Mehmet Boynukalı'nda İslam tarihi ve fıkıh açısından çok önemli bir kitap. Abide Selman, Ali bin Ebu Talip'ten aynı rivayeti naklediyor. Ali bin Ebu Talip bana dedi ki, Emirül Müminin Ömer bin Hattab hamile kalan cariyelerin özgürleştirilmesi konusunda benimle istişare etti. Ben de o da özgür bırakılmaları konusunda ittifak ettik. Sonra ben cariye kalmasına fetva verdim. Irak Kadısı Abide Selman da Hazreti Ali'ye demiş ki, iki adilin ortak kararı bir adilin kararından bence daha iyidir. Yani Ömer'le senin kararın, tek senin kararından daha efdaldir burada da, İmam Ebu Hanife'nin bu konudaki fetvası var. Önemli diyor ki, Kadın organları tamamlanmış cenin düşürse bile anne sayılır. Yani cariye kadın hamile kaldığında özgür olur bu cümle. İmam Ebu Hanife Şii idi diyenlere de reddiyedir ki o iddia tamamen yanlış. Hatta Şiiler İmam Ebu Hanife'yi tekfir ediyorlar burada. İmam Ebu Hanife Hazreti Ömer zamanında verilen fetvayı alıyor. Hazreti Ali zamanındaki fetvayı reddediyor ve bu tekrarlanıyor ki bu konuda araştırılmalı. İmam Ebu Hanife'nin fetvaları incelenip Hazreti Ali'nin fetvaları yerine Osman, Ömer ve Ebu Bekir'in fetvalarını tercih ettiği istatistik belirlenmeli İmam Ebu Hanife Şii olsaydı, Hazreti Ömer'in fetvasını asla tercih etmezdi. Hazreti Ali'nin hayatına gelelim Hazreti Ali, Irak'ta cariyelerle ilgili bir kanun çıkardı. Bir cariye efendisiyle cinsel ilişkisi olsa ve hamile kalsa anne olduğu için özgür mü olur yoksa yine satılabilir mi? Hz. Ömer halifeyken halife yani devlet başkanı sıfatıyla özgür olur diye kanun çıkartmıştı. Hz. Ali ise Irak'a gidince hayır köler olarak kalır satılabilir diye kanun çıkarttı. Irak kadısı Hazreti Ali'ye itiraz etti. Ben bu kanuna karşıyım, uygulatmayacağım dedi. Burada bir niza ortaya çıkıyor ve Hazreti Ali geri adım atıp kanunu ilga ediyor. Hazreti Ali, o durumda Resulullah bana böyle söyledi, o emretti falan gibi şeyler söyleyebilirdi. Ama Hazreti Ali'nin hiçbir savaş ya da mücadelede dilinden ile görüştüm, ona danıştım gibi tek bir rivayet bile yok aksine. Bu benim fikrim, benim içtihadım diyor. Resul sağ mezarından çıktı, bana şöyle söyledi gibi düzenbazlıklara asla girmiyor. Neyse, Hazreti Ali Irak'tayken Irak kadısıyla böyle bir ihtilafı oluyor bu ihtilafı. Fıkıh kitapları ve İmam-ı Buhari anlatıyorlar. Irak kadısının adı Abide, Yemenli Murat kabilesinden diyor ki, Ali bin Ebu Talip bana dedi ki, kadılar olarak daha önce hüküm verdiğiniz gibi hüküm vermeye devam edin. Ben ihtilaftan nefret ediyorum. Ta ki insanlar cemaat olsunlar. Müslümanlar yeni halife etrafında birleşsinler. Dikkat edin bu olay. Irak'ta Hazreti Ali'nin son senesinde oluyor. Ne yazık ki bizlere Hazreti Ali'nin tahkimi ve hilafetten alınışını kesin olarak reddettiği anlatıldı. Ama gördüm ki Hazreti Ali, tahkimi ve hilafetten alınışını kabul etmiş rivayet, bunu teyit ediyor ve bu sözü Irak kadısı Abide yazmış. Ta ki insanlar cemaat olsunlar ya da ben de arkadaşlarımın öldüğü gibi öleyim. Hazreti Ali öldürüleceğini öngörüyordu Ali Irak'a gittiğinde. Batıni fırkaların merkezine geldiğini ve sonunda onu öldüreceklerini anladı. Öyle de oldu Hazreti Ali burada. Bu batıniler hakkındaki fikrini açıklıyor. Ordusunun üçte biri batınilerden oluşuyordu felaketi ve sonunda öldüreceğini anladı. Nitekim yakında Hazreti Hasan ile Muaviye anlaşıp Muaviye halife olduğunda o yıla cemaat yılı denilecek. Ama Ali, Muaviye ve Hazreti Aişe'nin savaşları dönemine ise fırkalar ve fitne dönemi denmişti. Ama bakın burada tercih etmiş İmam Şafii de Hazreti Ali'nin fetvası yerine Hazreti Ömer'in fetvasını tercih etmiş İmam Şafii. Irak Kadısı Abide'den naklen diyor ki, Hazreti Ali dedi ki Emirül Müminin Ömer bin Hattab doğuran cariyelerin satılması durumunu benimle istişare etti benim de. Onun da görüşümüz. O kadınların hür olduğu şeklindeydi Ömer bin Hattab hayatında ve sonrasında Osman. Böyle hüküm ve amel ettiler ben halife olunca onların esir olmaları gerektiğini düşündüm. İmam Şafii de diyor ki ne ben ne de diğerleri geçmiş kadılar imamlar bunu onaylamadık aksine Ömer bin Hattab gibi özgürdürler satılamazlar dedik buradaki önemli ders şu fıkıh sahabenin görüşlerinden alınmaz Hazreti Ali sahabenin büyüklerinden ve fakihlerinden ama bakın helal ve haramı ondan değil ondan önceki halifelerden alıyor önce Osman var mesela Ali'nin görüşü mü, Osman'ın görüşü mü daha iyi diye hiç düşünmüyor çünkü Osman'ın ondan önce Ömer ve Ebu Bekir'in şura meclisleri, fakih sahabelerden anayasa mahkemeleri vardı. Halife de onların başıydı Osman. Ömer ya da Ebu Bekir'in görüşleri halife görüşüydi. Önce Ebu Bekir'e bakılırdı. Onun o konuda bir fetvası yoksa sırasıyla Ömer ve Osman'a bakılırdı. Son Emevi halifesi Velid bin Yezid'e kadar kendisi Hicri 126'da öldürüldü fıkıh böyle çalışır fıkıh. Birisinin ben de Rasul'den şöyle bir rivayet var demesine değer vermez. Bu rivayet doğru olsaydı Ebu Bekir bilirdi. Ebu Bekir'in bilmediğini biz mi bileceğiz der anladık mı? Bu İbn-i Şebbe'nin Tarihi Medine-i Münevvere kitabı, o da Irak kadısı Abide'nin sözünü nakledip diyor ki, Ali bin Ebu Talip dedi ki, Emirul Mü'minin Ömer bin Hattab, doğuran cariyelerin satılması durumunu benimle istişare etti ben, satılabilirler dedim Ömer bin Hattab. Hayır, sahibi ölene kadar istifade eder, adam ölürse kadın özgür olur, satılamaz dedi iş bana geçince, halife ben olduğunda İlk görüşüme döndüm, abide de, ya Ali, senin ve Ömer'in cemaat halindeki görüşünüz, senin ayrılık içindeki görüşünden daha hayırlıdır, dedi. Açıkça görülüyor ki, abide de Hazreti Ali'nin hilafetini tanımıyor. Sende cemaat yok, Müslümanlar sende birleşmediler, diyor. Bu konuda, İmam Ebu Hanife'nin görüşü de öyle. Diyor ki, Ömer bin Hattab, Resulullah'ın minberinde sesleniyordu ki, doğuran cariyelerin satışı haramdır, mevlası öldükten sonra özgür olurlar. Ebu Hanife de diyor ki, cariye kadın organları oluşmuş cenin düşürse bile anne sayılır ve özgür olur. Gördüğünüz üzere Hanefi fıkı da böyle esas kastım şu. İmam Ebu Hanife, Hazreti Ali, Irak kadısı Abide falan neden hiçbiri Ya Resulallah bize şu konuda fetva ver biz içinden çıkamadık diye yardım istememişler işte bu hal. Bu batıni hocalarına karşı en büyük teksiptir. Nasıl olur da ben Hanefiyim, Hanefi fakihiyim diyen bir hoca İmam Ebu Hanife'nin ölüler dirileri duyamazlar. Resulullah öldü ve dünyaya dönemez. Biz fıkı Ebu Bekir'in Ömer'in fetvalarından alıyoruz sözlerini görmezden gelebilir bakın. Hanefi fıkı işte bu ama ortalık Hanefi fakihiyim. Hanefiliğin kalesiyim deyip de Hindistan'dan Berlevi fetvaları getiren hocalarla dolu uzattım belki ama